Merhabalar değerli Tavşanlı halkı. Biliyorsunuz üç Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü'dür. üç Aralık Dünya Engelliler Günü Birleşmiş Milletler tarafından bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana üç Aralık'ta kutlanan uluslararası bir farkındalık günüdür. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde toplumsal farkındalığımızı arttırmak, vatandaşlarımızı bilinçlendirmek ve engellilerin karşılaştığı sorunlarla çözüm odaklı yaklaşımlarla daha adil ve daha kapsayıcı bir toplum inşa etmemizi sağlayacaktır. Engelli bireylerin engeli olmayanlarla eşit bir yaşam koşullarına sahip olabilecekleri toplum olarak hepimizin üzerine düşen bazı görevler vardır. Sa- sadece biraz farkındalıkla yerine getirebileceğimiz görevler onlar için hayatlarını daha kolaylaştırıcı ve çok daha yaşanılabilir kılacağını unutmayalım. Her şeyden önce engellilerin ihtiyaçlarını ve sosyal hayatta yaşadığı sıkıntıları haberdar olmak, empati yapıp onları anlamak ve onlarla iletişim kuralım.